Herkese selamlar. Bugün FiveM'de nasıl grafik paketinizi değiştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım linkten buraya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Abone ol yapıyorsunuz. Sonra burada bir unlock link yeri açılacak. Burası sizi bir tane Discord'a yönlendirecek. Burada 40 tane PvP pack, 20 tane ise daha iyi şekilde gösterecek, grafikleri daha iyi yapan bir pack var. İstiyorsanız PvP pack, istiyorsanız da bundan yapabilirsiniz. Sizin seçiminize bağlı. Rastgele bir tanesini indiriyorsunuz. İndirdikten sonra zaten bende şu an var. RAR dosyasını açıyorsunuz. Burada bir tane citizen olması gerekiyor. Bunu atacağınız yer ise FiveM dosya konumunu açıyorsunuz. FiveM Application Data Citizen. Bunu sileceksiniz. Ve buradaki citizen'i atacaksınız. Şu an grafik paketimiz değişmiş bulunmakta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.